Ve yılın merakla beklenen Fed'in ilk toplantısının olduğu gün geldi ve çattı. Bugün artık sonlanacak olan bu toplantıda saat 10'da faiz kararını öğreneceğiz ve hemen akabinde saat 10.30'da Fed Başkanı Powell konuşacak. Bu toplantıda faiz artışı beklenmiyor, bu aşikar. Fakat toplantının tek önemli kısmı faiz artışı mı? Aslında bundan daha önemli şey de var. Hatırlayacak olursanız geçtiğimiz gün programda yine bir tekrar etmiştim. Fed Başkanı, eski Fed Başkanı Ben Bernanke'nin bir sözü vardır. Para politikalarının %85'i psikolojidir der. Bakalım Fed bugünkü faiz karar metninde o psikolojiyi nasıl yönetecek, ne olursa neler olabilir ve bundan piyasalar nasıl etkilenebilir? Bütün gözümüz Bitcoin'de. Bitcoin dün akşamdan bu yana 37.500 seviyesini bir türlü kıramadı. Fakat Bitcoin kıramazken bu programda geçen altcoin'lerin çoğu piyasaya fark attı. Nest, Secret, NEAR, AVAX sadece bunlardan birkaçı. Piyasa %2 giderken bu coinler dün %10'luk, %15'lik karlara odaklandılar ve bununla birlikte bizi izleyenler bir kere daha karlı çıktı. IMF El Salvador'u bir kez daha Bitcoin'i yasal resmi para birimi olmakla uyardı ve bunun yanı sıra acaba bu kadar bir hareketlilik varken piyasada gerçekten bir para girişi var mı? Piyasanın metriklerinde neler oluyor? Bugün sizlerle on-chain verilerini izleyeceğiz ve bununla birlikte gerçekten bir dip dönüşü başladı mı buna bakacağız. Aslında geçen gün zaten artık dibi gördük mü dedik. Oradan 500 puan ancak aşağı salındık. Aslına bakarsanız şu Kazakistan olayı olmasaydı biz hiç 30 binlere kadar geleceğimize inanmıyordum. Ancak Kazakistan olayı bitti. Bu sefer de Ukrayna olayı geldi. Dünkü yayınımızda Ukrayna'nın nasıl etkileyebileceğinden bahsettik. Fakat şimdi Ukrayna'ya biraz ara vermek zamanı. Çünkü şimdi Fed zamanı. Herkese merhabalar, günaydın. Bugün sizlerle yapacağımız aslında bu yayınla biraz daha Fed'e eğileceğiz. Biraz daha sizlerle makro konuşacağız. Makro demişken bu anlamda biraz elimize kağıt kalem almak lazım. Çünkü not edeceğimiz çok fazla şey var ve bunun yanı sıra biliyoruz ki endeksler bu Ukrayna'nın durumundan kaynaklı olarak çok da fazla bizi kripto paraları pek desteklemese de bugün Fed toplantısı biraz daha rahat geçebilir. Ancak korktuğumuz bazı kısımlar var. O kısımlarda muhtemelen faiz karar metni olacak. Şimdi Fed faiz aslında açıklarken faiz bir sonuçtur. Fakat ileriye yönelik oltalamayı Fed ya karar metniyle yapar ya da bazı toplantılarla birlikte yayınlamış olduğu projeksiyonla beraber ileriye yönelik bir beklenti oluşturur ve bununla alakalı bir bir politika beklentisi yaratır.
Bugün bir projeksiyon yayımlanmayacak. Fakat bu projeksiyonun yerine biraz daha kısa bir şey olan faiz karar metni yayımlanacak. Bu faiz karar metninde de bizler değiştirilen her kelimeye ilmik ilmik bakacağız. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olsun, Fed olsun, merkez bankalarının faiz kararları ve karar metinleri bir önceki karar metniyle karşılaştırılır ve cümle cümle, kelime kelime neler değişmiş diye bakılır. Biz de bugün bunlara bakacağız ve yarın ise sizlerle olan bu toplantımızda, bu yayınımızda bu toplantıda neler olmuş, ne değişiklik olmuş ve Fed artık mesajlarını nasıl vermeye başlamış buna bakacağız. Faiz bu işin dış magazin kısmı. Esas için içerisinde olanlar bu kelimelerdeki değişikliklere bakılacaklar. Öyleyse önce bugün makro ile başlayalım. Endeksler, vadeliler ne durumda? Hemen akabinde Fed beklentileri ve kripto paralara geçiş yapalım. İlk olarak sizlerle dünkü borsalara geçtiğimizde dün Amerikan borsaları bir miktar Fed öncesinde kar satışlarına yönelerek hafif de olsa geride bıraktı. Nasdaq'ta bir tek %2'lik bir düşüş vardı. Bunun yanı sıra diğer borsalarda Avrupa'da ise artışın olduğunu görüyoruz. Bu sabah Asya piyasalarına geçtiğimizde Asya tarafında da yine artı seyirlerin olduğunu söyleyebiliriz. Vadeli tarafta ise yine açılış öncesinde baktığımızda Amerika hafiften toparlamaya çalışıyor. Avrupa'da açılış öncesi pozitifte. Yani bugün aslında makro taraf bize biraz destek oluyor diyebiliriz. Burada Fed öncesi kar satışlarından bahsettik ama şimdi öncelikle şunu söyleyelim, ardından geçelim. Gördüğünüz gibi bugün toplantıdan faiz artışı beklenmiyor. Asıl önemli konu buradaki faiz karar metnindeki kelimeler değişikliği ve buradaki Powell'ın konuşması ve hemen akabinde soru cevaplar olacak. Şimdi geçiyorum toplantının beklentilerine. Şimdi bu toplantıda baktığımızda bir faiz artışı beklenmiyor. Mart ayından başlamak üzere bu sene boyunca yaklaşık 3 tane faiz artışı bekleniyor. Şimdi bu CNBC'nin anketi. CNBC'nin anketine baktığımızda bu seneyi %1'lerde bitirmeye hazırlanan bir Fed olduğunu düşünüyor anketörler ve baktığımızda muhtemelen işte 25-25-50 bazında arttırabilir diyor. Önümüzdeki senede %2'ye yaklaşacağını düşünüyor piyasalar. Tabii bunu da dediğimiz gibi şu şekilde bakmak lazım. Bu yılın ilk Fed toplantısı ve ilk komitenin toplantısı olacak. Her sene Fed'de komite değişir. Bu komitenin üyeleri de daha önceki söylemlere, yapmış oldukları açıklamalara göre hawkish veyahut da dovish veyahut da nötr olarak yorumlandırılır. Genellikle guvernörler nötr olarak konumlandırılır Değişen üyeler hawkish ya da dovish dediğimiz şahin güvercin olarak algılanır. Şahin sert faiz artışı isteyen, güvercin ise daha yumuşak patikata gidelim diyen. Bunu da arada geçeyim. Şimdi devam ediyoruz ekonomik takvimle. Bugünün ekonomik takviminde ABD bir Web3 konferansı var. Phil'in Twitter'daki aması var ve devam etmek gerekirse çok da önemli bir gelişme şimdilik göremedim. Ve devam ediyorum Huobi Global terminalime. Terminalimde şu anda Bitcoin'in son 24 saat içerisinde 36.000 seviyelerinde olduğunu görüyoruz ve bunun yanı sıra 37.800'lere kadar çıkan Bitcoin şimdilik 37.300 seviyelerinde, bir türlü 37.500'ü kıramadık. Devam ediyorum. Bu bir yandan da Huobi Token 8.65'lerde, Ethereum 2450'de, Polkadot ise 18.5'larda işlem görüyor. Şimdi kantatif terminalimize geçtiğimizde kantatif terminalde şu anda top 20 içerisinde çok önemli olarak bir Bitcoin, Ethereum, BNB dışında Cardano biraz daha zayıf kalmış. Altlara geçtiğimizde ise altlarda yine trendi kuvvetli olan her zaman incelediğimiz NEAR ve sizlere 3 gün öncesinde söylediğimiz SECRET dün de Twitter'da yazdığım dakikalarda 5.47'lerdeydi. 6.20'lere kadar giden bir SECRET gördük. Düşenlerde ise baktığımızda burada bir Whale, Maker, bunun dışında çok da önemli bir altcoin görememekteyiz. Şimdi geçiyorum buradaki terminalimize. Bitcoin şu anda hareketleniyor. Bunun yanı sıra Ripple'ın biraz daha yavaş olduğunu görüyoruz. Fantom dip yapmaya çalışıyor. Mana ise hareketlenmeye biraz daha sınırda. AVAX'a geçtiğimizde AVAX'a ikili dibini yaptı ve yine en fazla hızlananlardan bir tanesi oldu. Şimdi dolar Türk lirasına geçtiğimizde Fed öncesi dolar TL 13,5'larda son bir haftadır iki haftadır stabil geziniyor. Dolar endeksi 96'lara kadar çıktı. Altın 1846'da Fed öncesi fiyatlanırken Amerikan 10 yıllıkları 1.77'de ve bununla birlikte toplam piyasa değeri büyüklüğü 1.65 trilyon dolara çıktı. Korku da halen daha korkuyoruz. Piyasa şu anda çok önemli bir korkuyu satın almış değil. Fakat onlardan 20'lere çıkan bir endeks var. Bu anlamda sanki biraz piyasa buraları artık dip görmeye başlamış. Şimdi geliyorum haberlerle birlikte. Haberlerde Ripple C serisi fonlarında ne yaptı? Yatırımcılara dağıttı. Ardından da bunu geri alım programıyla yaptı. Şu anda geri alım programı da neredeyse ikiye katladığını gösteriyor. Aynı zamanda Ripple bir geriye alımı ve yeniden bir değerlemeye çıkması da bu SEC ile olan bu davası sürerken Ripple'ın da bu anlamda yatırımcıların tarafından ona bir güven unsuru olduğunu söylüyor. Pardon, az evvel 3'te 2 dedim. 3'te 1'i daha yüksek bir fiyata gitmiş ve baktığımızda da yine Ripple'da da biliyorsunuz ki en son 17 Şubat'a ertelenen celse vardı. Şimdi geçiyoruz Elon Musk'a. Elon Musk McDonald's'ı bir şekilde Dogecoin kabul etmeye ikna etmeye çalışıyor. McDonald's'a tabii durur mu? Vermiş cevabı.
Bizlerin de bir Grimace coin'i var dedi. Tabii Grimace coin nedir diye baktığımda ben açıkçası en son hani McDonald's yediğimde seneler önceydi. Tabii çocukluğumuzun fast food restoranı ama bu Grimace coin bu McDonald's abisinin, amcasının elinde tuttuğu şey aslında. Yani bir karakter fakat çok geride kalan bir karakter. Ancak şunu da söylemek gerekirse sanki McDonald's bir kripto para veyahut da bir dijital para çıkaracak gibi duruyor. Son birkaç gündür attığı tweetlerle birlikte. Şimdi devam ediyoruz IMF'e. IMF El Salvador'u yine uyardı. Yine bir FUD haberi. Yani bu Monetary Fund değil, Monetary FUD haberi olması lazım ancak ismi. Ancak hiç biliyorsunuz ki Nayib Bukele de bunlara çok da sallayan, çok da takan bir insan değil. Şimdi devam ediyoruz. Eski, yani YouTube'un eski gaming başkanı Polygon'a CEO olarak katıldı ve bununla birlikte Polygon'un açıkçası NFT pazarında, işte oyun pazarında artık yer göstermesi bekleniyor. Bu da Matic için adeta NFT piyasasına, DeFi ve hatta Web3 piyasasına girmesi gibi bir haber aslında. Bu anlamda Matic'i de olumlu yönde etkileyebilir. Şimdi devam ediyorum. Öncelikle zincir verilerimize. Şimdi zincir verilerine bakmadan piyasaya önce para giriyor mu diye bakmak lazım. Çünkü tüm derdimiz paranın girip çıkması. Şöyle bir baktığımızda toplamlarda stablecoin girişlerinin arttığını görüyoruz ve bu ara stablecoin girişleri yüksek seyrediyor. Peki rezervlere geçtiğimizde ise borsalardaki toplamdaki stablecoin rezervlerine baktığımızda gördüğünüz gibi stablecoin rezervleri de yine rekor seviyelere yönlenmiş durumda. Ne demek oluyor bu? Bu piyasalara bir para giriyor ve bu para da bir şekilde stablecoin rezervlerini yükseltiyor ve devam ettiğimizde bu da borsalardan aynı zamanda Bitcoin çıkışı olarak tetikleniyor. Yani piyasaya para giriyor ve piyasadan kripto para çıkıyor. Öyleyse paranın yine kripto paralara aktığı bir dönemdeyiz ve bu da kriptolar cüzdandan çekilince, daha doğrusu soğuk cüzdanlara veyahut da DEX'lere çekilince bir yandan da ne yapıyor? Burada kripto para arzını kısıtlıyor ve bu da kripto paraların değerlenmesine yol açıyor. Şimdi devam ediyoruz. Peki adresler ne yapmış, ne almışlar diye geçtiğimizde. Şimdi burada küçük hesapların aslında o kadar da satmadığını, asıl satışların yüzün üzerindeki cüzdanlarda olduğunu görüyoruz ve diğer tarafta 1000'in üzerindeki cüzdanlar olduğunu görüyoruz. Fakat orası da artık dün itibariyle alıma başlamış. Bunlar zaten alımdalar bayağıdır ve bununla birlikte piyasanın genelinde en azından satışlara biraz daha ara verildiğini görüyoruz. Ve son olarak da bir de kaldıraçlara bakalım. Çünkü dün kaldıraçlarda yine hacimlerde artış vardı.
Ve bir yandan da bakıldığında bu hacim artışlarını çok da fazla sevmediğimizi söyleyebiliriz. Ve açılan bu hacimlerde bakın, daha doğrusu kaldıraçlarda ne olmuş? Satış yönlü kaldıraçlar açılmış. Burası da muhtemelen bizlerin 37.500'ü geçmesine engel oluyor. Fakat 37.500 kırıldığında çok da hızlı bir yükselişin habercisi. Niye? Bu kadar stopçu, daha doğrusu shortçu patladığında fiyat ne yapacak? Kademeleri atlaya atlaya belki de o boşlukları değerlendirerek yükselişe çıkacak. Şimdi baktığımızda burada size genel bir görüntü daha vermek istiyorum. Bu logaritmik grafikte haftalık grafiktir. Haftalık görünümde 28 Aralık'ta, 21 Haziran'da, 19 Temmuz'da ve son olarak 24 Ocak 2022'den destekleri almışız. Burasını ikili tepe olarak değerlendirenler var. Fakat burası bana ikili tepeden ziyade biraz da yatay ama hafif yükselişe dönen bir kanal gibi duruyor. Burası ikili tepeye ancak 28.300'ün aşağı kırılmasıyla döner. Olur da burası hani bir ikili tepe yaparsa bir %50 daha anlamına geliyor. Zaten 20 bincilerde burasını kullanarak da aslında burayı 20 bini bekliyoruz, 15 binleri bekliyoruz diye muhtemelen buradaki beklentilerden tahmin ediyorlar. Fakat devam etmek gerekirse bakın 4 saatlikte burası aynı zamanda bir tobo yaptı ve bu toboyu da şöyle dikkate alırsak burası yaklaşık öncelikle 37.500 seviyelerine denk geliyordu. Fakat eğim arttıkça artık 37.800'ü kırmamız gerekiyor. Şayet buradan bir tobo oluşursa artık 37.800'ler diyelim. Burası da %8'ler kadar bir hedef yapıyor ve burası da yaklaşık 40.000 dolar seviyesine denk geliyor. Öyleyse Bitcoin'de şu anda 37.800'lerin kırılmasıyla 40.000'lere doğru bir hareketlenme beklenebilir. Eğer olur da kıramazsa burası tekrar 35'lere gelecektir. Fakat burası yeniden bir alım imkanı bizlere sunabilir. O nedenle şu anda biraz daha Bitcoin'de 40.000'lere doğru tepkiyi kısa vadeli beklediğimizi söyleyebiliriz. Olur da Fed'in atlatılmasıyla birlikte daha da rahat edeceğiz. Şimdi geçiyorum Ethereum'a. Tabii bir yandan da burada Ethereum'un da gas fee'lerine bakmak lazım. Çünkü orada biraz bana OpenSea her ne kadar NFT bazında çok yoğun olsa da bir şekilde ücretleri yüksek tutmaya ve bir yandan da yatırımcıların da Ethereum ağına olan ilgisini de belki biraz kaybolmasına neden oluyor. Ve şu anda baktığımızda Ethereum'daki gas fee'lerin de yine yüksek olduğunu, coin'in üzerinde baskı yarattığını söyleyebiliriz. Artık 4 saatlikte momentum ve MACD'nin de pozitif tarafa geçtiğini görüyoruz. Toparlanmanın da aynı zamanda yine Bitcoin'le beraber olmasıyla birlikte burası hareketlenirse Biraz daha yavaş bir hareket yapabileceğini düşünüyoruz. O nedenle 2550 dolar seviyesi kırılması lazım ki öyle alalım. Şu anda Ethereum 2370 desteklerini test ediyor. Ve geçiyorum AVAX'a. AVAX'ta burada şöyle bir açtığımızda bizlere zaten ikili dibi çoktan verdi. Sizlere önceki gün burada pozitif uyuşmazlıktan bahsetmiştik. 4 saatlikte ve günlükte MACD pozitifte. Aynı zamanda gördüğünüz gibi pozitif uyuşmazlık da buradan kaynaklanıyor. AVAX'ta bu yönüyle işler düzgün gidiyor. Şimdi burada takip etmemiz gereken bir şey var. O da buradaki ikili dip. Şöyle gördüğünüz gibi burası bir ikili dip. Devam edersek bu ikili dip bizlere ne kadar potansiyel sunuyor dediğimizde %14,5'luk bir potansiyel sunuyor. Biz daha bunu şimdilik %7'sini almışız. %14'ler 15'lerde baktığımızda 75 dolara kadar çıkan bir potansiyelin olduğunu görüyoruz. 65,5'un gerisi stoplu olmak şekliyle diyelim. Şimdi devam ediyoruz Nest'e. Nest aynı şekilde burada en fazla hareket yapan coinlerden bir tanesi oldu. 122'de direncimiz vardı. Buraya takıldı. Kırması halinde burası 122'nin üzerine bir yaklaşık %9 daha koyabilir ve Nest'i günlük periyotta bir hafta içerisinde arttırabilir. Zaten 4 saatte de bakarsınız üçlü dip yapmış durumda. Yani burası evet %10'u daha var ama bu üçlü dibi kırarsa burası %10 değil %23 gider. %23 giderse de 150'lere kadar yolu var Nest'te. Ancak ve ancak kısa vadeli tutuyorsanız 115'in aşağısı, biraz daha ben buralardan yakalarım diyorsanız ise 100'ün aşağısı kesinlikle Nest'te stop. Şimdi devam ediyorum Secret'a. Secret'ın da burada aslında takvime bakmak lazım. Çünkü ayın 31'inde bir, Secret'ın Terra ile köprüsü atılacak. 2, yeni bir Launchpad yayınlayacak. 3, burada Black Box, Data Vault, Secret Invoice gibi burada yeni özelliklerini de sunacak. O nedenle Secret'ın bayağı bir haberi var. Burası da zaten gördüğünüz gibi 1, 2, 3 veyahut da ne derseniz deyin. Burası dip yaptı ve 5.95'in üzerinde oturmaya başladı. 5.95'in üzerinde oturmasıyla birlikte burası artık yeni bir bayrağa gidebilir. Yeni bir bayrağa da giderse bu bayrağın başlangıç yeri burası olacaktır. %17 daha gidebilir. 6.31'i kırarsa %17 daha giderse Secret'ın 7.40'lara kadar hareketi var. Dün bir BAT sorusu gelmişti ama iki tane daha gelen vardı. Fakat onlar benim aklımda kalmadı. Sadece BAT kaldı. O nedenle tekrar yoruma yazabilirlerse çok çok mutlu olurum. Şimdi burada biz ne yaptık? O boyu tamamladık ve bitirdik. O boyu tamamladığımız yerde bakın tam olarak Burası yani 98 1 dolar seviyeleri diyelim. 98 sente kadar buranın potansiyeli var. Fakat bu potansiyel burada bir pullback yapabilir. Tekrar geri çekilebilir. Şimdilik alçalan trenddeyiz. Alçalan trendde olduğumuz için de son yükselişten bir ele alırsak burası kabataslak çizersek buraya. Bakın ne yaptık? 80 sent seviyesini açtık. Şimdi burası 95.30'lara kadar devam ediyor. Bu 95.30'da zaten daha öncesinde şu bölgenin kırıldığı yerde burada bir obomuz vardı ve 95'ler burada kırıldığı takdirde burası artık kendisine 1.10'lara kadar tepki kurabilir. Fakat şimdilik BAT 80.30'un üzerinde oturmaya çalışıyor. 80.30'un gerisi stop loss olmak kaydıyla 1.10 dolar seviyelerine kadar burası tepkisini verebilir diyebiliriz. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Yarın biliyorsunuz ki sizlerle amamız var. Bu yayını beğendiyseniz lütfen bizler için paylaşmaktan çekinmeyin. Bizim için hiçbir sıkıntı yok. Yarın tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Huobi Türkiye'nin Twitter sayfasından da bizlerin öğlen analizlerini takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.